Bir Besni vardı. Dokuma ölçerdi metreler, dokuma keserdi makaslar Alman savaşını tartışarak. Bir Besni vardı. Süphane selam verirdi uzaktan. Bir fonografın cılız sesinde yer yer toz yağmuru ıslatırdı gözlerimizi. Kızarıp şişerdi gecelere inat, trahomlu hasta gözler. Ama yine de mutluydu bu kentin insanları. Mekik şakırtıları Besni dokurdu tezgahlarda. Anadolu'da Besni satardı eller. Kuyucak yollarında kızlar, tertemiz çiçeklerden toka yaparlardı saçlarına. Bir türkü duyulurdu Kayapınar Vadisi'nden. Yanık mı yanık, şafak söktü sunam yine uyanmaz. İnlercesine ses akardı Acem Deresi'nden su yerine. Evet can dostlar, değerli büyüğümüz Mehmet Erdemoğlu'nun on sekizinci anma günü dolayısıyla Besni'de ebediyete intikal etmiş bütün dokumacıları ve Mehmet Erdemoğlu amcayı bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.